Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. Yaz mevsiminin vazgeçilmezi olan deniz, serin sularıyla bizi çağırıyor. Peki, bu çağrıyı daha da heyecanlı hale getirmek ister misiniz? BİM'in sunduğu özel teklifle, su altı dünyasının kapılarını aralayabilirsiniz. on dört Ağustos Çarşamba itibarıyla satışa sunulan Corby M bir Deniz Scooter, hem bütçenizi yormadan, hem de keyifli bir su altı deneyimi yaşamanızı sağlıyor. Corby M bir Deniz Scooter, güçlü motoru ve aerodinamik tasarımıyla, su altında hızlı ve çevik bir hareket kabiliyeti sunuyor. Böylece, daha önce keşfedemediğiniz mercan kayalıkları, renkli balık sürülerini ve gizemli mağaraları keşfetme fırsatı bulacaksınız. Üstelik, uzun pil ömrü sayesinde saatlerce kesintisiz bir şekilde su altı maceranızı sürdürebilirsiniz. Corby M bir Deniz Scooter, su altı maceralarınızı bir üst seviyeye taşımak için tasarlanmış, kullanışlı ve bütçe dostu bir seçenektir. Güçlü motoru sayesinde su altında hızla ilerleyerek daha geniş alanları keşfetmenizi sağlar. Uzun pil ömrü sayesinde dalışlarınızın keyfini kesintisiz yaşayabilirsiniz. Ergonomik tasarımı sayesinde herkes tarafından kolayca kullanılabilir ve su altı zorluklarına dayanıklı yapısıyla güvenli bir deneyim sunar. Üstelik, on sekiz bin dokuz yüz doksan T L gibi uygun fiyatı ve altı taksit seçeneğiyle bütçenizi zorlamadan bu heyecan verici su altı aracına sahip olabilirsiniz.